Tayyip var ya bu memleketin lideri, dünya lideri be.
Doğru.
Ayıptır be, konuşmayın ya. Onun hakkında konuşmayın.
Abi nasıl konuşmayayım ya?
Öyle bir adam bir daha gelmez bu memlekete. Yazıklar olsun be. Ayıptır ya. Konuşuyorsun, haybiye konuşuyorsun ya.
Neyi haybiye konuşuyorum ya?
Tabii haybiye konuşuyorsun ya.
Ya yedi bin beş yüz lira maaş alıyorsun, bir ekmeğe muhtaçsın, hala onu savunuyorsun.
Suriye.
Adam sarayda oturuyor, onu savunuyorsun.
Olur mu ya?
Türkiye'de yol yoktu. Ben ben yetmiş dört yaşındayım.
Ne turistik yerini bırak arkadaşım.
Bu memlekette biraz Özal yol yaptı.
Bütün dükkanlarda affedersin Suriyeliler almış, bilmem kimler almış.
Ondan sonra ayak basmadığı yerde, Türkiye'nin yol yapmadığı yerde bu insanlar şu metroyu önlediler, Marmara'yı. Bu memlekette bir sürü halen kalkıyorlar, metro yapıyoruz diye reklam yapıyorlar. Reklam paraları nereye gidiyor? Ha, gülme, gülme, gülme.
Ben gülerim, neden gülerim biliyor musun?
Gülme, bu memleketi var ya olmasaydı İstiklal Savaşı'ydı.
Böyle böyle bir böyle bir zihniyet yüzünden zaten şu anda buradayız.
Bugün seçim İstiklal Savaşı'ydı. Bugün her şeyi yaptılar. Bedava konuşuyorsunuz.
Ne konuşacağım?
Ben yetmiş dört yaşındayım. Bu memlekette var ya bana sor.
Kaç yaşında olursan ol. He.
Ben Türkiye'de ayak basmadım, yer kalmadı.
He.
Bugün bir de Avrupa'ya bakalım bakalım Avrupa'ya.
Bakayım ne var Avrupa'da?
Eğer şu gıda bir daha bu gıda bak.
Bir dakika. Avrupa'da ne var onu söyle bana. Avrupa'da ne var?
Bu gıda var ya.
Ben Avrupa'dan geliyorum. Bana Avrupa'da ne olduğunu söyle.
Evet.
Şurada sor bakayım bak kaç kişi burada İmamoğlu'na memnun olan var mı?
Gerçekten memnun değil misin İmamoğlu'ndan?
Değil mi abi?
Projeleri var abi.
Abi hangi?
Kendi otobüslerini yaptı, İstanbul'a sundu.
Ha, o, otobüs yaktı.
Her yer yeşillendi.
O, otobüs yaktı. Hangisini yaptı <laughs> yeşillemeyi? Yeşil, yeşillenen alana sahip, sahip çıkıyor. Bugün git şey e, Sarıyer.
Akbelen'i gördün mü abi, Akbelen'i? Yeşile sahip çıkıyorlar. Hani dinleyeyim dinliyorum da Akbelen'i gördüm, yeşile nasıl sahip çıkıyor? He? Nasıl öyleydi abi ya? Ormanları sattık, denizleri sattık, dağı sattık, tepeyi sattık. Ne kaldı geriye? Ne kaldı abi geriye? Elini öptüğüm abicim. Ne kaldı onu ya? elli senedir İstanbul'dayım. İstanbul'un altyapısı yoktur ya. Beğenmiyoruz İmamoğlu'nu da. Kimi kim yapacak abi? Kim yapacak? Elini öptüğüm abicim.
Örnek göster. Bir tane örnek göster. De ki şurayı yaptı de. Bir tane örnek göster. Şurayı yaptı de.
Yaşlandım, hesap edemiyorum ama.
Abi kardeşim, abiciğim ben de bak yetmiş üçten beri ben de İstanbul'dayım. yetmiş üçten beri ben de İstanbul'dayım. Yani İstanbul'da Kadir Topbaş gibi Allah, Allah gani gani rahmet eylesin.
Peki Kadir Topbaş iyiydi.
Kadir Topbaş gibi
Cumhurbaşkanım ne dedi İmamoğlu seçildiğinde? Topal ördeğe çevireceğim. Bütün kanadını kolu keseceğim dedi. Kesmedi mi?
neyini kesti?
Doğru, neyini kesti? Sen de, sen de abi ne kesmedi ki ne? Bütün adamın gelirlerini kesti ya. Müzelerinden tut yollarına kadar adamın kestin. Hazineden yardımını kestin. Müzelerden yardımını kestin. Devletten yardımını kestin. Top, Topbaş, Topbaş baştayken bütün idare gene Cumhurbaşkanımdaydı. Sen evinde dört kişilik bir ailesin. Senin tek başına evde sözün geçmez. Ama benim seksen beş milyon nüfuslu ülkemde tek başına bir adam dudağının arasında olamaz benim hayatım.
Hangi kırk sene öyle yönetilmiş?
kırk sene. E, C H P'nin zamanında kırk sene öyle yönetilmiş. Öyle yönetilmiş abicim.
Abi dünü, madem dün kötüydü iyisini seçelim. Dün kötüsüydü iyisini seçelim. Yani Erdoğan'dan iyisi diyorsun.
İyisi, iyisi kim?
Er, Erdoğan'dan iyisi dersen Erdoğan fani değil mi ya?
İyisi kim? İyisi kim? Tamam. Ya tabii ki Erdoğan fani. Hepimiz faniyiz.
E, ama adama diyorlar ki Allah, adama diyorlar ki peygamber.
Hayır, tövbe haşa, kimse kim, kimse demiyor.
Evet öyle diyorlar işte abi.
Onu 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 diye onu diyen C H P'ler uyduruyor o şekilde.
Çıkıyorlar abi diyorlar kurbanım sana.
Hiçbir hiçbir AK Partili hiçbir AK Partili Tayyip Erdoğan'a e, Allah'tır peygamberdir demez diyemez de yani.
Peki kendi şu anda Cumhurbaşkanı kendi maaşına yüzde kırk zam yapıyor.
Diye
Sana bana niye yapmıyor? He?
arkadaş bak ben diyorum ki bak az önce ben az az önce az önce az önce az az önce az önce abiye dedim ki bu ekonomide ben de şikayetçiyim.
Milletvekillerine yapıyor, sana bana niye yapmıyor abi? Ekmek on lira olmuş abi ya, hangisini söyleyeyim abi? Olacak. Olacak.
Ekonomide ben de şikayetçiyim. Yani ben de bir emekli maaşıyla geçiniyorum.
İyi de elini öptüm. O zaman bir sene desin ki ne, sırf, sırf işçilerin maaşından keseceğine kadar.
Kime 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 verelim? Tamam sen söyle kime kime kime
Abi Allah verecek illa bir kulunu.
kime destekleyelim söyle.
İlla bir verecek bir kulunu, ben demiyorum A, B, C. Rabbim hepimize yardım etsin. Tek bana değil, sana değil, hepimize yardım etsin.
Bir
Çünkü geçim o kadar zorlaştı ki ne? Sen torununu alıp bir markete gidebiliyor musun?
Amerika Amerika bile dedi Amerika bile dedi ki bir tanesini bir milyar alıyorum.
Torununu torununu.
Amerika bile dedi ki dedi e, Tayyip Erdoğan'ı devirmek için dedi e, muhalefete de yardım edeceğiz dedi. Niye? Amerika kim ya? Amerika bize ne karışıyor?
Abi Amerika bugün P K K'ya yardım ediyor. Tırlar gidiyor, silahlar. Kim gözüm yiyor? Sen mi yiyorsun, ben mi yiyorum?
Arkadaş bizi ona yardım bize karşı çıktığımızda ne diyorlar?
Hani, hani karşı çıkıyor diyoruz ya Amerika'ya.
Tamam diyor. Tamam biz tamam biz bu ekonomi niye oluyor?
Dünyanın en büyük devletiyiz, en büyük geçineni bizik. Neyle geçiniyoruz? Bir ekmek on lira olmuş.
Biz onlara karşı çıktığımız için.
Senin benim maaşımdan kesiyor da milletvekilinin içinden kessin. Bir sene alması da bu borçları kapatsın.
Biz biz onlara karşı çıktığımız için bu ekonomi oluyor. E, nasıl?
Peki abim Kılıçdaroğlu gelseydi ekonomi düzeltebilecek mi?
Rabbim cümlem düzeltemezdi.
Evet.
Düzeltemezdi abi. Onu da düzeltemez diyorum abi.
Düzelten Erdoğan olur diyor abim.
Hayır abi, o da düzelt. Düzeltse yirmi bir senedir düzeltseydi. Kim getirdi bu hale bu ülkeyi? Kim getirdi bu ülkeye ya bu hale? Bir ekmeğe kim muhtaç etti ya?
Memlekete Erdoğan'dan iyi adam gelmez.
Gelmez.
Peki, peki giderse bu adam ne olacak bu ülke?
Bu adam bir tane.
Batar.
Suriye'den beter olur.
Bu ülke ne olacak abi?
Suriye'den beter olur.
Peki abi. İnşallah, inşallah dediğin gibi olmaz.
Ayıptır ya. Tayyip'e öyle konuşuyor. Tayyip var ya bu memleketin lideri. Dünya lideri be.
Doğru.
Ayıptır be. Konuşmayın ya. Onun hakkında konuşmayın.
Abi nasıl konuşmayayım ya?
Öyle bir adam bir daha gelmez bu memlekete.
Doğru.
Yazıklar olsun be. Ayıptır ya. Konuşuyorsun. Haybiye konuşuyorsun ya.
Neyin haybiye konuşuyorum ya?
Tabii haybiye konuşuyorsun ya.
Ya yedi bin beş yüz lira maaş alıyorsun, bir ekmeğe muhtaçsın, hala onu savunuyorsun.
Suriye.
Adam sarayda oturuyor, onu savunuyorsun.
Efendi bu millet
Neyi savunuyorsun ya?
Yazıklar olsun be.
zaten maaş kuyruğunda sırada beklerken ölenleri biliyor bu millet.
Yok Allah'mış peygambermiş konuştuğu lafa bak.
Bak randevu alamıyorum düşman.
Bunlar siz uyduruyorsunuz.
Al.
Sen şimdi var ya
Siz, siz.
Randevu alamıyorum, randevu altı aydır. Kalp anjiyo oldum, altı aydır randevuya gün alamıyorum.
doksan dokuz deprem oldu da millet sokakta yattı, sokakta.
Her şey bolluk.
Tamam mı?
Yazıklar olsun be. Teh.
Sultan diye ilan eden hainler bugün aynı şey yapıyorlar.
He.
Bu memlekette var ya, bu memleket, beni iyi dinle, iyi dinle, iyi dinle.
İstiklal'e gittim. İstiklal'e gittim. Yürümeye utandım. Yürümeye.
Bu dünyada yol yoktu ya.
Yürümeye utandım. Bu kadar yabancı olur mu ya?
Türkiye'de yol yoktu. Ben ben yetmiş dört yaşındayım.
Ne turistik yerini bırak arkadaşım.
Bu memlekette biraz Özal yol yaptı.
Bütün dükkanlarda affedersin Suriyeliler almış, bilmem kimler almış.
Ondan sonra ayak basmadığı yerde, Türkiye'nin yol yapmadığı yerde bu insanlar şu metroyu önlediler, Marmara'yı. Bu memlekette bir sürü halen kalkıyorlar metro yapıyoruz diye reklam yapıyorlar. Reklam paraları nereye gidiyor? Teröristlere gidiyor. Ha, gülme, gülme, gülme.
Ben gülerim, neden gülerim biliyor musun?
Gülme, bu memleketi var ya olmasaydı İstiklal Savaşı'ydı.
Böyle böyle bir böyle bir zihniyet yüzünden zaten şu anda buradayız.
Bugün seçim İstiklal Savaşı'ydı. Bugün her şeyi yaptılar. Bedava konuşuyorsunuz.
Ne konuşacağım?
Ben yetmiş dört yaşındayım. Bu memlekette var ya bana sor.
Kaç yaşında olursan ol. He.
Ben Türkiye'de ayak basmadım, yer kalmadı.
He.
Bugün bir de Avrupa'ya bakalım bakalım Avrupa'ya.
Bakayım ne var Avrupa'da?
Eğer şu gıda
Bir dakika.
Bağırmadan bağırmadan sakince
Avrupa'da ne var onu
bir daha
birbirinizi
söyle bana.
bu gıda bak.
kırmayın.
Avrupa'da ne var?
Bu gıda var ya.
Ben Avrupa'dan geliyorum. Bana Avrupa'da ne olduğunu söyle.
Evet. Neyi söyleyeyim mesela? Benim akrabalarım var şimdi.
Söyle bakayım ne var? Nesi var akraba?
Ne? Sen şunu söyleyeyim.
Avrupa'nın nesi var?
Tamam.
Nereden geliyorsunuz beyefendi?
Bir şey söyle. Bir dakika, bir dakika,
Almanya'dan geliyorum.
Nerede?
bir dakika.
Bir saniye dayı, ben de Avrupa'da yaşadım kırk beş sene.
Ha, tamam, ha, tamam.
Almanya'nın Almanya'nın Münih tarafında yaşıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz? Bak ben kırk beş sene o ülkede yaşadım. Şu an Alman firmasına çalışıyorum. Burada Almanya'da şu an elektriğe kaza yüzde yüz zam geldi. Kimsenin sesi çıkmıyor. Adam yüz lirayı on iki ay taksit yaptır diye ağlıyor bana. Neyin bahsini yapıyorsunuz ya? Boşuna tartışıyorsunuz bu.
Ya benim damat da Almanya'da çalışıyor.
Ha şöyle söyleyeyim dayı bak. Tartışın, güzel tartışın, birbirinizi kırmadan tartışın. Bu ülke hepimizin.
Kırmadan değil.
Size bir şey söyleyip kapatacağım dayı, bir saniye.
Şimdi buna bu memleket tamam.
Her insan anasız babasız yaşar ama şu bayrak, şu vatansız yaşayamaz.
Yaşayamaz, yaşayamaz.
Bitti.
Bitti.
Bu ülkeyi on bir tane il yıkılmış ya. Dile kolay ya.
Ya şunu değil. Şimdi bak şu amcam gelsin görsün.
C H P mi? AK Parti de düzel. Bunu, bu ekonomi, alım gücümüz zaten zayıf. Tamam, yedi bin beş yüz lira çok az bir para. Kimse yaşayamaz bu. Ama bir şey söyleyeyim size. Şu bir bakın etrafınıza arkadaşlar. Ben yalan söylemiyorum. kırk beş sene yaşadım dışarıda. Hala gidip geliyorum. Nereye gidersem şu ülke kadar lüks yaşayan bir toplum yok bu ülkede.
Yok, yok.
Hepsi atıyor. Vay randevu alamıyorum da yalan bunlar.
Şurası
Kamera karşısına çıkıyorlar. Randevu alamıyorum, şunu yapıyorum. Yalan. Her yerden alıyorsunuz.
randevu alıyor da hastaneye gitmiyor.
Bu ülkede cami, e, hastane kapılarında ölenler de oldu. Tamam, geçmişi bırakalım. Önümüze bakacağız. Ama şunu söyleyeyim. Bizde bu halk, bu toplum olduğunca bu ülke düzelmez. Çünkü zihniyet yanlış. Okuma yok, bilgilendirme yok, ezber konuşma.